Yani
Vallahi sevmiyorum.
Öyle zaten.
valla evet, benim denk geldiklerim öyleydi açıkçası.
Ben de en son şey dedim, dayanamadım. Atatürk dedim mezarından kalksa dedim ilk şey yapacağı insanlar sizsiniz dedim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran adam nasıl olur da din düşmanı oluyor? Ben onu anlamıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı ta 1923 yılında düşünmüş, tasarlamış, kurmuş bir adam nasıl din düşmanı olur onu anlamıyorum.
Valla abi ben sana bir şey söyleyeyim bak, din alanda istismar çok olur. Anlatabiliyor muyum? Yani dini hakikat.
Ya boşuna demiyorlar din afyondur diye. Çünkü niye salakları kandırmak için çok kolay bir silah.
Bak ben bir tane şeyde sosyal medyada dediğim Facebook'ta şöyle bir yazı gördüm. Gerçekten de aslında görünce üzüldüm ya. Yani gerçekten öyle bir şey niye var yani? Şöyle bir veri, şöyle bir araştırma yapmışlar. Diyorlar ki dünyanın en fakir 48 ülkenin 22'si Müslüman ülke. Ve bu Müslüman ülkelerin bu evet, ve bu Müslüman ülkelerin yöneten kısmı, tamam mı?
Evet, kandırmak kolay.
Yöneten kısmı zengin ve zevk sefa içinde yaşıyorlar ama halk fakir.
Evet.
Halka da şunu diyorlar. Siz şükredin, Rabbim size verir. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Allah illa ki size bir kapı açar diyerekten onları böyle uyutuyorlar. Ama kendileri de para içinde yüzüyor. Ama ulan siz para içinde yüzüyorsunuz da ya Rabbim ne diyor?
Bak
Rabbim hani, evet.
ismi lazım değil. Şükredin diyenlerin neleri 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 çıkıyor.
Abi bak Papa bile, bak Papa'ya bak. Papa diyor ki işte diyor ki Tanrım diyor işte açları doyur diyor. Afrika'daki insanlar diyor yemek yesin diyor. Onlar aç sersefil durumda, yardım et ona. Ama bir kendisine bakıyorsun altından yapılmış tahta oturuyor. <laughs> Ya abi yani böyle bir şey
Adam altın bak altın tahta oturuyor. Rolls Royce yani bir tanesi 50 milyon Türk lirasına satılan Rolls Royce İngiliz araçlarına biniyor.
düşün. Yani nerede kaldı bunun inandırıcılığı?
Yani bizden pay biç. 2, 2,5-3 milyon liralık makam aracı var Diyanet İşleri Başkanlığı.
Yani o da doğru.
<laughs> Bizden pay biç.
Zaten ekonominin yarısı ya Diyanet işlerine gidiyor ya askeri personele gidiyor ya da cezaevindeki bu.
Bak ben askerin, polisin aldığına hiçbir şekilde laf etmem. Asker ve polisin aldığına hiçbir şekilde laf etmem.
Ya zaten yani adam onlar zaten hakkını veriyor.
Alsın abi.
Ama bu Diyanet işleri bayağı bir çünkü abartıyorlar.
Abi askerle polisin ben aldığına hiçbir zaman laf etmem. Onlara gelene kadar daha neler neler var. Bak bir tane sağlık bak şu Covid döneminde araştırma yapmışlar.
Aynen öyle.
Covid'den ölen bir sağlıkçı ya karşılık 32 tane asker polis ölmüş.